Evet dostlar, şimdi aracımızın tasarımıyla devam edeceğiz. İlk etapta her zaman gibi ön tasarımdan başlayacağız. Önde baktığımızda aydınlatma grubumuz zaten tamamen LED. Gerçekten güzel tasarım bir aydınlatmamız var. LED tasarımları üçlü bir şekilde yapılmış farlarda. Altında sis farları da yine aynı şekilde şerit şeklinde gelen sis farlarımız var. Dörtlerimiz de kayar bir şekilde alttan sinyal yanıyor. Hatta şöyle bir hemen bu şekilde oldu. Bence gayet güzel bir far tasarımı var. Çok da güzel, hoş durduğunu söyleyebilirim. Ön panjura bakalım. Ön panjurumuzun bir ismi var. Buna Chery Melek Kanatları adını vermiş. Yani yukarıdan aşağıya doğru büyüyen bir tasarımı mevcut. Piyano bilek ve krom detaylar gayet arabanın hatlarıyla birleşmiş ve güzel bir performans sergiliyor. Panjurda olan kocaman bir amblemimiz var. Sanki amblem biraz büyük gelmiş oraya <laughs> ama çok da bir şey demeyeceğim yani, tasarımdır. Alt difüzöre bakalım. Tamponun alt difüzöründe kırmızı şeridimiz var. Bu da aracın dışında değil, sadece aracın koltuklarında olan çizgilerle birleşiyor. Kırmızı da bu araçta yer verilmiş bir renk, bir detay rengi olarak karşımıza çıkıyor. Evet.